Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için harika, tadı damağınızda kalacak saray lokumu yaptım. Bu tarifi görmeniz lazım. Öncelikle 1,5 çay bardağı Hindistan cevizini fırın tepsisinin içerisine güzel bir şekilde yayıyorum. Uygun bir tencerenin içerisine 1 litre sütü boşaltıyorum. Ardından 1 su bardağı toz şeker, 1,5 su bardağı da un ilave ediyorum. Ve bu karışımı kaynamaya başlayana kadar karıştırıyorum, topak olmasın diye. Kaynadıktan sonra 1-2 dakika daha kaynatıyorum ve altını kapatıyorum. Kaynaması bittikten sonra içerisine 1 yemek kaşığı tereyağı, 2 tane de vanilya şekeri ilave ediyorum ve tereyağı eriyene kadar güzel bir şekilde çırpıyorum. Piştikten sonra Hindistan cevizi serptim tepsinin içerisine güzel bir şekilde yayıyorum ve ardından da spatula ile düzeltiyorum ki her tarafı eşit olsun. Daha sonra soğumasını bekliyorum ve ardından da portakallı sosuna geçiyorum. 3 su bardağı taze sıkılmış portakal suyumu ilave ediyorum. İsterseniz hazır portakal suyu da kullanabilirsiniz. Ardından 2 yemek kaşığı un, 1 yemek kaşığı da nişasta, yarım çay bardağı da şeker ilave ediyorum. Bu karışımı güzelce çırpıyorum. Kaynamaya başlayana kadar çırpmaya devam ediyorum ve kaynadıktan 2 dakika sonra altını söndürüyorum.
Evet, kıvamı bu şekilde oluyor. Şimdi altını kapatıyorum. Ve tepsimin içerisine sosu güzelce gezdiriyorum. Bu şekilde. Spatula ile da düzelteceğim. Her tarafına eşit yayılsın. Ben 2 saat dinlendirdim buzdolabında. Daha önceden de yapabiliyorsanız 2 saatten fazla da dinlendirebilirsiniz. Ne kadar dinlenirse o kadar güzel oluyor. Çok güzel bir şekilde dinlendi. Şimdi saracağım. Önce kenarlardan alıyorum ki rahat sarabileyim diye. Bu şekilde kesiyorum. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde sarılıyor. Kırılma yok. Evet, çok güzel. Tadı da bir o kadar güzel tabii ki. Saray lokumlarımız hazır servise. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun diyorum ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.